Bu tarz bir soruyu ben yine bekliyorum. iki bin yirmide uyardım. Bu sorunun benzeri K P S S ve T Y T'de çıktı. Ve ben sene iki bin yirmi bir Yektug Mat Yasin Kara yine uyarıyorum arkadaşlar. Bu tarz bir soru ya D G S'de ya T Y T'de ya da ALES'te ya da K P S S'de yine gelecek. Hocam ÖSYM aynı şeyleri sorar mı? E sordu. iki bin on dokuzda benzerini sormuştu. iki bin yirmide yine sordu. Arkadaşlar bu soruyu istersen sana burada sabaha kadar anlatayım. Sınavda benzeri çıksın. Yine en azından bir buçuk dakikanı alır. Çünkü sorunun içinde zor bir mantık var. O mantığı anlamamız gerekiyor. O mantık kasıyor arkadaşlar. Şimdi o mantığı göstereceğim ki sınavda oradan elenmeyin arkadaşlar. Şimdi tüm dikkatinizi soruya verin. Bana diyor ki arkadaşlar şöyle bir okuyalım sorumuzu. yedi düğmeli ve sekiz düğmeli ceketlerin olduğu bir terzi dükkanından bahsediyor. Terzi dükkanını açıyor. sekiz düğmeli ceket sayısının yedi düğmeli ceket sayısının üçte biri kadar olduğunu görüyor. Bakın arkadaşlar, yedi düğmeli ceketler var. sekiz düğmeli ceketler var. sekiz düğmeli ceket sayısı yedi düğmeli ceket sayısının üçte biri kadar. Yani bu üç x olsun ki bu da x olsun. Ben kesirli sayılardan nefret ederim. O yüzden buna üç x buna x diyelim arkadaşlar. Böylece kesirli sayılarla uğraşmayalım. Buraya kadar zaten bir sıkıntı yok. Bunu herkes anlıyor. Bakın olay şurada başlıyor. yedi düğmeli ceketlerden dört tanesinin defolu olduğunu gören terzi bu ceketlerdeki düğmelerin tamamını söküp alarak, şimdi yedi düğmeli ceketlerden dördü defolu. Onlardaki düğmeleri söküp alıyor. O yüzden arkadaşlar yedi düğmeli ceket sayım dört azalıyor. Çünkü onlar öldü. Defolu demek bir yerinde patlak, yırtık, çatlak var. Onları alıyor. Diyor ki bunlar diyor defolu, ben müşteriye veremem. Müşteriye ben bunu verirsem müşteri de bana ee, kızabilir. O yüzden diyor ben bu dört tane ceketi ayırayım kenara diyor. Onların da düğmelerini söküp alıyorum diyor. Elinde var yirmi sekiz düğme. Çünkü bir cekette yedi düğme var. dört cekette tam yirmi sekiz düğme var. Şimdi yirmi sekiz tane düğme terzinin elinde. Terzi alıyor. Bu ceketlerdeki düğmelerin tamamını söküp alan terzi diğer yedi düğmeli ceketlere her bir cekete bir düğme eklenecek şekilde ekliyor. Şimdi arkadaşlar ben yedi düğmeli ceketimin bir tanesine geldim. Bir düğmeyi diktim. Artık o ne oldu? sekiz düğmeli ceket oldu. Bakın yedi düğmeli ceket değil. Artık o sekiz düğmeli ceket. Dolayısıyla arkadaşlar tam yirmi sekiz tane ceket artık yedi düğmeli değil sekiz düğmeli olacağı için burası yirmi sekiz azalır. Burası da yirmi sekiz artar. İşte tam da bu nokta anlaşılmıyor.
Çünkü neden? Sen yedi düğmeli ceketlerden dört tanesini bozuk yırtık diye attın. Tamam. Bunlardaki düğmeleri aldın. yedi düğmeli ceketlere ekledin. O yüzden artık o yedi düğmeli ceket değil. O artık terfi etti. O artık sekiz düğmeli ceket. Tamam. Bak burayı durdur durdur dinle. on kere sabah herkesi ne zaman anlayana kadar dinle. Tamam mı? Burası önemli. Son durumda diyor yedi düğmeli ceket sayısının yarısı sekiz düğmeli ceket sayısına eşit oluyor. Yani üç x eksi otuz ikinin yarısı sekiz düğmeli ceket sayısına eşit oluyor diyor. iki x artı elli altı eşittir üç x eksi otuz iki. X eşittir seksen sekiz oldu. Çok güzel. Bana ne diyor arkadaşlar? Terzi dükkanında toplam kaç ceket vardır? Şimdi arkadaşlar bakın x'i ne buldum? seksen sekiz buldum. Doğru mu? Burada şimdi bana toplam kaç ceket var diyor. Benim toplam ceket sayım ne arkadaşlar? dört x dört çarpı seksen sekiz yapmayı başarırsan üç yüz elli iki işaretlemeyi başarırsın. İşte arkadaşlar bu tarz sorunun oradaki transfer mantığı çok farklı. Buna dikkat edin. Bu anlaşılmıyor. Ve dostlarım sizi uyarıyorum, artık son günler tempoyu artıracağız. Tempo bekliyoruz. Daha çok çalışacağız. Koparacağız arkadaşlar. Çıkmış sorulara saldırın. Çıkmış soruları çözdüğünüz zaman buradaki zorluğu anlayacaksınız. Bu soru Yektug Mat Problemler kitabındandı. Ben problemler kitabından belli soruları seçip sizlere sunacağım. P D F'de yapacağım. Ve soru tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. iki bin yirmide yakaladık. İnşallah iki bin yirmi birde de yine bu mantıkta bir soru gelir. Piyasa denemelerinde gördüğünüz bu soruların hepsi ösym sorduğu için var. Ve arkadaşlar bir daha gelirse lütfen bu transfer mantığına çok dikkat edin. Size samimi söylüyorum, K P S S'de beni de zorladı. Eğer böyle bir soruyu çözmeseydim muhtemelen de sınavda patlayabilirdi soru. Buna dikkat edin. Son düzlükte koşan arkadaşlarımı şimdiden tebrik ediyorum. Haydi devam.